Bak. Ha! Mira'yı hatırladınız mı? Güzel kız. Cici kız. Kardeşi içeride şu an ağlıyor. İkisi de ağlıyor. Bunlar ağladığı sürece ben video çekemiyorum. Allah'ım çok yaramazlar ya. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Aralık ayı favorilerimden bahsedeceğim. Ama bebekler çok ağlıyor ve susmuyorlar ve benim bu işi kaçırmamam lazım. O yüzden ben çekeceğim valla. Tamam, içeri gidelim. Hemen başlayalım o zaman. Tekrar merhaba, hemen başlayalım favorilerimi anlatmaya. Öncelikle bu ay 3 tane ruja takmış durumdayım. Çok çok fazla kullandım. Özellikle Pastel'in 15 numaralı rujunu aşırı kullandım. Bu Pastel'in Daylong Kiss Prof'larından 15 numarası. Bunun dışında kahverengi ruj kahverengi dudak kalemi sürdüm kullandım, kırmızı sürdüm kullandım, bordo sürdüm kullandım. Her şekilde çok güzel değerlendirdim. Acayip hakkını verdim yani bunun. Bu ay çok kullandığım için de favorilerime eklemek istedim. Sonra Flormar'ın 211 numaralı dudak kalemini de çok kullandım. Bu çok güzel bir kiremit rengi. Şöyle göstereyim. Belki görebilirsiniz. Hatta şu an dudağımın kenarlarında da bu var. Ve bir de L'Oreal Paris'in Chaos serisinden 101 numaralı Lolita rengi. Bu aslında belki ben şu an tamamen uyduruyor olabilirim serinin ismini. Çünkü burada öyle yazıyor. Bu ambalajını göstereyim size. Belki lip gloss sevenler olabilir aranızda. Ya ben çok seviyorum lip gloss kullanmayı. Ama böyle genelde sürdüğüm çoğu lip gloss, buna en iyisi de dahil, en kötüsü de dudaklarımda ağırlık yapıyor ve ben bu duyguyu hiç sevmiyorum. Böyle sürekli böyle ısırasım, silesim, şey yapasım geliyor. O yüzden de böyle kalıcı lip glossları çok seviyorum. Bu da çok kalıcı ve çok ince bir tabaka. Böyle sürüyorum ve bayağı bir idare ediyor beni. Rengi de böyle çok tatlı bir pembe ve her makyajı da çok güzel uyum sağlıyor. Maybelline'in Color Tattoo'larından On and On Bronze rengini çok kullandım. Bu her makyaja uyan çok güzel bir renk. Böyle işte eyelinerla üstüne bunu kullandım. Nerede şu an şurada gördüğünüz parlaklık. İşte böyle buraya sürdüm. Mesela göz kapağıma sürdüm. Dışını böyle turuncuyla gölgelendirip kullandım. Ne bileyim böyle kendimce numaralar yapıp kullandım bunu. Bunu da çok hakkını verdim ve çok güzel giden bir ürün. Yani böyle mesela hemen bitmiyor. Çok uzun süre idare ediyorsunuz. Hatta bu benim 2015 favorime de girdi. Gerçekten çok sevdim bu ürünü. Çok da kalıcı çünkü yani mesela böyle siz silmediğiniz sürece falan kesinlikle çıkmıyor yani. Revlon'un Color Stay fondötenini çok sevdim. Benimki yağlı ciltler için olanı. Bu zaten tam bir yağlı cilt fondöteni. Yani eğer cildiniz yağlıysa, karmaysa, böyle normalse bunu çok seveceksiniz. Çünkü gerçekten kapatıcılığı mükemmel. Bunun mesela kuru ciltler için olanı da var. O biraz ıslak bitiş anladığım kadarıyla. Ben bilerek mat olanı tercih ettim. Çünkü mat olan fondötenlerin kapatıcılığı daha iyi oluyor ve makyaj daha profesyonel duruyor bence. Ve daha kalıcı oluyorlar. O yüzden ben de bunu aldım. Ve çok memnun kaldım bundan. Bayağı da kullandım. Hatta bakın şurada falan şu an bir fondöteni buraya kadar getirmek Kolay bir şey değil yani çünkü böyle her gün sürmeniz gerekiyor. Ben de her gün sürdüm gerçekten. Belki bunu önceki favorilerime de eklemiş olabilirim, hatırlamıyorum ama bu ay da çok, çok kullandım onu. Çünkü mesela özel bir yere gittiğimde direkt elim buna gidiyor. Kapatıcılığı çok güzel çünkü. Yağlı ciltliyseniz mutlaka buna bakmalısınız. Bunu da tavsiye ediyorum yani. Yves Rocher'in vitamin spreyini bu ay çok kullandım ama ben bunu makyajdan sonra yüzümdeki makyajı birazcık daha doğallaştırmak için kullandım. Bunu sıktıktan sonra cildim biraz daha böyle ıslak oluyor ve daha ürünün daha doğal durmasını sağlıyor. Çünkü çok fazla mat ürün kullandığım için makyaj böyle kalıp gibi duruyor. Bu da onu birazcık daha doğallaştırıyor bence yani, öyle düşünüyorum. O yüzden bunu da çok kullandım. Sonra La Roche-Posay'in bu Micellar suyu. Buradaki köpüğüne bakmayın. Bu köpük yani şuraya kadar falan bunu bayağı kullandım. Bunu çok sevdim. Çünkü makyajı çok güzel çıkarıyor ve cildimde bıraktığı hissi çok sevdim. Böyle kuru kuru böyle şey bir his değil de böyle sanki nemlenmiş, yüzüm güzel temizlenmiş, ferahlamış gibi hissediyorum. O yüzden bu suyu çok sevdim. Ben de deneme boyu var. Bunu bitirince bunun normalini de alabilirim bence. Çünkü çok güzel. Eczanelerde satılan bir ürün, yani doğal bir ürün bu. Doğal değil yani, kimyasal var içinde galiba da hani güvenli içeriği olan bir ürün yani. Makyajdan devam edelim. Benim elimde şöyle bir ıslak mendil var. Bunu ben Rengini Bul etkinliğinde bize hediye etmişlerdi. Rawganic diye bir marka herhalde. Bu aloe vera ve yeşil çaylı bir makyaj temizleme mendili. Normalde bunu ben kokusunu çok ağır bulduğum için kullanmıyordum. Yani ağır dediğim böyle biraz keskin bir kokusu vardı ve ben bu tarz kokulardan hoşlanmıyorum yani. O yüzden kullanmıyordum. Ama sonra bunun çok güzel makyaj çıkardığını fark ettim. Yani makyajımı tek bir mendille, yüzümdeki bütün o şeyleri, göz makyajımı falan çok güzel çıkarıyor. O yüzden bunu çok kullandım bu ay. Elim hep buna gitti yani ve içinde de 25 tane falan var. Yani bayağı da idare ediyor ve çok gerçekten güzel çıkarıyor ve organik oluşu zaten beni cezbetti. O yüzden bunu aldım. Sonra sizi harika bir ürünle tanıştıracağım. İyi ki bu ürün benim hayatıma girdi. Bu ürünü çok seviyorum. Gerçekten çok güzel. Hatta bitti. Bittikçe alacağım. Bundan bir kere daha elimde vardı. Sonra bu bitmişti. Ben de yenisini almamıştım. Sonra şansıma bir etkinliğe daha gittim. Orada da verdiler yine. Ben çok memnun kaldığım için size göstermek istedim. Bu Rituel de Beauty markasının özel günler için ısıtıcı bandı. Yani regl olduğunuz zaman karın ağrısı çok fazla çekiyorsanız bunu mesela çamaşırınızın üstüne takıyorsunuz. Sonra işte o orayı ısıtıyor, yani karnınızı ısıtıyor ve gerçekten çok güzel ısıtıyor. Ben de mesela ilk günlerde falan karın ağrısı yaşadığım zamanlarda genelde bunu kullandım.
8 saat etkili diyor. Gerçekten de doğru. Mesela ben işte akşam takıyorum mesela sabah kadar ısınsın karnım diye. Çünkü ağrı oluyor gerçekten çok. Bir gün yeter zaten. İçinde 2 tane falan var. Mesela bu size 2 aylık gibi düşünün. Çünkü mesela genelde zaten karın ağrısı ilk günlerde olur. İlk günlerde bu taktığınız zaman karın ağrınızı en azından indirir, ısıtır diye düşünüyorum. Çünkü bende çok işe yaradı. Çok sevdim. O yüzden size de göstermek istedim. Bu nerede satılıyor bilmiyorum. Gratislerde satılıyor olması lazım. Eğer satılıyorsa size de haber veririm. Açıklama kısmına yazarım nerede satıldığını. Ve son olarak da sizlere oje favorilerimden bahsedeceğim. Bu ay boyunca çok fazla oje kullanmadım. Klasik renklere gittim. Siyah falan işte. Ama 3 tane renkli oje seçeneğim var. Birincisi aslında oje seti olarak da gösterebilirim. Flormar'ın şu Up to 7 Days. 7 gün kalıcı ojeleri. Öncelikle şunu söyleyebilirim ki 7 gün kalıcı değiller. 5 gün veya 4 gün kalıcılar. Bu tırnağa göre değişiyor. Ama renk skalası çok güzel. Böyle değişik renkler var yani. Ve mesela Flormar'ın bir ojesini böyle birkaç kat sürmeniz gerekiyor. Böyle o rengi alabilmeniz için. Ama bunlar yani tek katta çok güzel. İkinci katı sürdüğünüzde de daha da güzel bir renk elde ediyorsunuz. Bende iki tane ojesi var. İkisini de kendim satın aldım. Khaki Sand yani 15 numaralı rengi. Şöyle göstereyim. Bunu Snapchat'te de paylaşmıştım. Böyle bir sütlü kahve gibi bir renk. Ve bir de şu rengi var. Bu da My Sweet Queen. Bu rengi çok sevdim. O yüzden daha dün almama rağmen favorilerime eklemek istedim. Önce ojeyi sürüyorsunuz rengini. Sonra üstüne top coat sürüyorsunuz. Ve 3-4 gün kalıcı oluyor yani. Ve sonra da bana çok bu ay en fazla belki de soru aldığım şeylerden biri. Ne zaman bu ojeyi sürsem Gamze tırnağında ne var, Gamze abla tırnağında ne var, hangi ojeyi sürdün, ne sürdün falan diye. Ve buradan hepinize göstermek istiyorum. Bu Morgan Taylor markasının No Way Rose isimli rengi. Böyle çok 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 güzel bir simli oje. Bu ojeyi ProNail mağazalarından satın alabilirsiniz. Daha doğrusu ProNail güzellik salonlarından. ProNail'lerde genelde AVM'lerde falan oluyor. Astoria'da, Maltepe Park'ta falan var. Ojeler organik bir oje olduğu için benim çok hoşuma gitmişti. Zaten beni o salona davet etmişlerdi ve böyle bir renk hani oje edelim, oje hediye edelim size dediklerinde ben direkt bunu seçtim. Çünkü bu sim zaten beni yansıtıyor yani. Rengi de çok güzel. Yani mesela sadece işte bu parmağımı sürüyorum veya bütün parmağımı sürüyorum veya şekil yapıyorum, bir şeyler bir şeyler ve çok seviyorum. Bu ayda çok kullandım ve size de göstermek istedim.
Benim favorilerim bu kadar. Şimdi sıra dizi ve müzik favorilerine geliyoruz. Arkadaşlar son zamanlarda, hatta bir YouTube kanalı da söyleyeceğim. Zaten bunu biliyorsunuzdur hepiniz. Bir kere denk geldim. Ruhi Çenet galiba öyleydi. Ya böyle ben normalde böyle katiller şeyler falan o tarz şeylerden korkan bir insanım. <laughs> Ama yani onun kanalı böyle beni biraz değişik bir bakış açısına sürükledi. Yani o mesela işte dünyanın en gizemli bilmem videoları, işte en kötü şey konu telefon konuşmaları, işte en şeytani ruhlu insan, kadınlar bir şeyler bir şeyler falan. Onları izledikçe böyle cinayetler, bu işte insanlar neden katil oluyor falan o tarz şeylere biraz gitti kafam. Yani böyle mesela normalde böyle işte romantik filmler, romantik diziler, makyaj videoları falan izliyordum. Bu sefer böyle bir şey izlemek istedim. İlgi alanımı değiştirmek istedim ve ondan sonra da şey dizisine başladım. American Horror Story dizisine başladım ve o dizi benim şu an en sevdiğim dizi. Yani size şöyle söyleyeyim. Mesela sabah kalkıyorum, o diziye başlıyorum. Gece 3'e 4'e kadar izliyorum. Çünkü bütün mesela şu an 2 günde 2 sezon bitti. 3. sezonun ortalarına geldim. Yani öyle söyleyeyim size. Zaten tam bir dizi canavarıyım ve o diziyi de çok sevdim. O kanalı da çok sevdim. Size de söylemek istedim. Bu ay en favori dizim kesinlikle American Horror Story ve mutlaka başlayın size de eğer yaşınız 18'in üstündeyse tabii ki. Sonra müzik olarak da tabii ki Spotify dinliyordum. Spotify'da Beyoncé'nin bir tane albümü var. Yine Beyoncé söyleyeceğim ama gerçekten onu çok dinledim. Beyoncé'nin bir albümü vardı. Belki biliyorsunuzdur. İşte bu konserde söylediği şarkıları bir albüm yapmıştı. Ve o albüm çok güzel bir albüm ve ben onu dinliyorum sürekli. Yani bu ay çok fazla o albümü dinledim. Onun dışında düşünüyorum, düşünüyorum. Beni Spotify'dan takip edebilirsiniz bu arada. Aklıma gelmeyen çoğu şeyi zaten orada siz müzik zevkimden anlayabilirsiniz. İsmi buraya yazarım. Çünkü müzik zevkime güvenen bir insanım. Yani böyle bas bas şeyleri ben çok seviyorum. Yani her tarz müziği çok seviyorum. O yüzden her kendinizden bir şey bulabilirsiniz yani müzik listelerimde. Bu ay en sevdiğim telefon uygulaması da Facetune uygulaması. Şöyle göstereyim size telefondan. Şuradaki Facetune uygulaması. Benim en sevdiğim uygulama. Bu ay da çok sevdim. Bu arada sizden bir şey soracağım. Benim Instagram resimlerimi çok fazla beğeniyorsunuz ve mesela böyle Instagram beğenilerime bakıyorum. Hani çok fazla takipçisi, benden kat kat takipçisi olan insanlardan daha çok beğeniliyor fotoğraflarım. Çok şükür. Teşekkür ederim hepinize. Ve çok fazla övgü alıyor ve çok fazla soru alıyor. Instagram fotoğraflarımı nasıl editliyorum, nasıl shopluyorum, hangi uygulamalar kullanıyorum. Hani mesela işte tenimi, gözümü, dudağımı, oramı buramı falan hani nasıl resmi güzelleştiriyorum.
Bana bununla ilgili fazla soru sorduğunuz için bunu bir video çekmeyi düşünüyorum. Ama siz de eğer istiyorsanız eğer aşağı yorum bırakın lütfen. Çünkü 2016'da öyle bir video çekebilirim ilk zamanlarında eğer çok fazla istiyorsanız. Çünkü güzel uygulamalarım var. Değişik şeyler gösterebilirim size ama sizin isteğinize kalmış. Benim favorilerim bu kadardı. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Biraz hızlı konuştum, çabucak hallettim. Yani video çok uzun olsun istemedim ama maalesef yine çok uzun oldu. Umarım keyifle izlemişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Güzel kalın. Hoşçakalın.